Tek Nova uzat Nova'nı yürü. Yürü aynı anda hazır. Hazır. Devam et, devam et. Vur Süper Nova'na. Geri gel bir tur. Geri gel bir tur. Geri gel bir tur. Şimdi dön arkana. Dön arkana hazır. Lerek peşine vur. Tekrar arkasından Ferri. Devam et,
Atarım esasında.
Okçu sıkıyor
devam et, devam et, devam et.
Oyun geri oturamıyor.
bana.
Kim?
Okçular sıkıyor sana.
Devam et. Devam et yürü tekrar önüne.
Ferdi diye bir şey vardı. Ferdi kanka.
Leroş'a. Tamam. Leroş'a hazır.
Çakal sağda.
Bak.
Çakal yedi vur.
Evet, evet, tekle tekle çakalım, tekle çakalım. Tekle.
Bravo.
Tekle ölene kadar tamam gel. Tekrar Nova dönüşü.
Ben 2K bastım.
Yürü Nova'ya, yürü Nova'ya, uzat Nova'nı devam et. Uzat Nova'nı yürü aynı anda hazır. Hazır. Vur Star Nova'nı. Vur Lerek peşine, Lerek peşine, Lerek peşine. Devam et yürü önüne. Yürü yürü yürü.
Aldım tekini tekini aldım.
Tamam yürü. Tekli Novalar bende arda arda. Bas Süper'ine, bas Süper'ine.
Tamam.
Bas Süper'ine tekrar yürü hazır. Vur Mert'e, vur Feros'unu. Arkasından Feroz vur. Vur Feros'unu. Vur Feros'unu. Yürü devam et.
Aldım onu.
Yürü devam et. Devam et.
Soldaki.
Hemen TP yapsınlar hazır.
Soldaki LR magi.
3 Nova hazır. Vur 3 Nova'nı. Dön 3 Nova. Vur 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 vur.
Tekini aldım.
Bir DB ataydım adamların Nova'sını. Neyse. Z kafa gel.
Körüm körüm güzel Ölemiyorum.
Solda birli evet.
Hazır. 7 vur.
Tekle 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 tekle. Tekle Lerek peşine, Lerek peşine birli.
Tekini aldım onu.
Vur Lerek çek, Lerek çek, Lerek. At Lerek'ini, at şimdi Feros'unu hazır. Nova tekli Feros'unu vur. İndir, indir Nova.
Tekini var serbest.
Vur öldü.
Ben
Vur abi.
Kırmızı yeni vur.
Tamam. Sadece mage. Sadece mage. Sağla.
En sağda tutsana L
Bekle.
L'nin tek geçtim Körüm.
Bekle bekle bekle. 33. Attım. 33. At çiftlendi. Bak geri gel. Şimdi. Geri gel bir tur.
LR alırım hocam.
Aynı anda dön bas yapacağız. Sekerek yürü. Sekerek bana araya. Sekerek yürü. Aynı anda hazır.
Körüm.
Hazır. Dön bas. Dön bas. Vur.
Tamam.
Vur ele kalkan. Vur ele kalkan.
Aldım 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 aldım. O adam bak ölecek ya.
Arkadaşlar 5 aldım.
O adam canı zaten gitti yere.
Tam 33 alın.
33'teyim.
İsim ver, isim ver Erdem.
Aldım aldım tekini.
İsim ver.
Burada tekli aldım.
İsim ver.
En sağda en sağda tutsana Esmer.
Süpersin ya.
Vazgeçtim en sağda. En sağdaki tutma gel. Lere bak hazır 7 vur.
Bekle tekle aynı anda hazır. Vur Lerek sonra hazır. Lerek peşine vur.
Tamam. Sol.
Arkasından Feros'unu vur. Vur Feros'unu.
Aldım onu aldım. Ay bana tekli aldım.
Tam tekrar çık Leroş yap.
Sanki.
Leroş yap. Leroş yap. Aynı anda hazır.
Bana geldi.
Feros'unu hazır. Vur Feros'unu. İndir Nova serbest.
Aldım portalını tekli.
İndir Nova serbest.
Helal lan.
Aldım onu.
Onlar da gitti abi.
6'yı aldım. 6'yı aldım. Devam et.
En sağda gelen Özgür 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 hazır.
Neden ölüyorsun durmadan? Evet. Tekle. Tekle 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 tekle. İsim ver. Başka isim ver. Başka isim ver.
En solda solda tekrar hazır.
Evet.
Ölüyordum aldılar.
Devam.
İki tarafta vurdu.
Tekle. Aynı anda hazır. Lerek hazır. Vur Lerek. Vur Feros'unu. Vur Feros'unu.
I'm just calling to say
Aynı anda dön arkana hazır.
Aldım tekli.
I
Feros'unu vur.
İndir Nova serbest.
Nova serbest vur.
Ya niye?
Bekle vur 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 vur. Vur. Onlar da
Restore ettim.
Nasıl yedim ya?
geri bezli aldım.
Çok korktular.
Bezli aldım. Çık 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 çık.
Aldım onu.
İsim ver şuna da çık.
Bunu da aldım.
Tamam Metin'i aldım, Metin'i aldım, Metin'i aldım. Dön bas yapıyoruz. Aynı anda hazır.
Dön bak bana.
At at. Ferek peşine vur. Ferek peşine vur. En öndeki taşı. Cahit.
Hazır.
Tekle. Evet. At bıraktım. Bak şimdi.
Dedim.
Vur. Arkana yürü. Arkana yürü. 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 Yürü aynı anda hazır. Ferek peşine vur.
Tamam.
Vur Ferek peşine. Vur.
Aldım.
Vur. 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 Vur.
Ya senin yüzünden bir de erken aldım biliyor musun?
Kaçtılar. Evet. 33 33 33 33. İsim alabiliriz.
En soldaki magi tut hazır. En solda. Yedi vur.
Evet. Tekle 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 tekle. Tekle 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 tekle. 33'üme devam et. Nova geliyor. 33'üme devam et. Şimdi isim alacağız. Dikkatli olun.
Ben de aldım.
Direkt Nova'ya giriyoruz. Acar Nova döndü. Hazır. Önüne koş.
Demişler.
Koş önüne koş koş koş.
Tamam.
Yanaş iyice. Yanaş. Mesafeyi daraltıyoruz. Yürü hazır. Vur şimdi.
Ases ortayı tamam.
Vur. Vur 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 vur. Vur. Yalnız bir yanlış bir link atmışım. <laughs> Efsane.
Gördüm.
Esmer son orta. Hazır. Esmer 7 vur.
O dedi.
7 vur Esmer.
Ben dedim ne oldu öyle ya?
İntihar mı ediyorsun oğlum Mahmut?
Hadi lan.
7 33 33 33 33 33. Evet Acar Nova'dan sonra isim alacağız Acar. Evet.
Tamam. Tamam ben de. Adam getirdi.
En arkada sağda sağ, tam o aldım.
Çekersin.
Sağdaki buffer bak.
Birinci.
Buffer'ı tut tut. Sağlı buffer'a doğru koş.
Aldım diyor. Tamam.
Sağlı koş buffer'a doğru. Soluna hazır. Vurma. Vur ikinci atma Ferek vur. Ferek vur.
Aldım.
Oynatma bizi. Buffer üzerinde vur. Buffer üzerinde vur. Vur hazır. Hazır. Vur dayanamazlar. Vur vur vur. İleriye vur. Tamam çık yere.
Dök yere.
Gel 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 gel.
Tamam kesme kesme oğlum, kesme.
Neyi kesme ya? Ne diyorsunuz oğlum?
Al işte kesme.
Lan ben
Gelsin lan.
Data transfer complete.
Diyorlar.
100%.
Çok büyük adam.
Oğlum şey normalde geri yaptım.
Al.
Bak hazır. Hazır sollu sollu koşsana oraya doğru. Oraya doğru koş hazır. Sağına vur bari. Vur.
Aldım tekrar.
Sağına vur. Vur vur vur. Hadi ondan devam et.
Yürü.
Vur. Bırak. Bırak.